Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, geometrinin çekimlerine başlıyoruz. Doğruda açılar konusuyla başlayacağız. Ee, yirmi bir videomuz olacak orta toplam, yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam. Bir de tanıtım videomuz vardı. yirmi bir yirmi iki video yapar. Ee, doğruda açılar konusu için biraz konuşalım isterseniz. Doğruda açılar konusunda paralellik üzerine yoğunlaşacağız. Temel birkaç bilgi vermemiz lazım aslında. Üçgen iç açılar toplamı gibi bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit gibi birkaç bilgi de burada vereceğiz. Ama üçgende açılar diğer bölümde göreceğiz. Aslında burada soru çıkan bölüm ikinci bölüm ama doğruda açıları kullandığımız bir bölüm de var. Mesela atıyorum bir paralel kenar sorusunda paralellik olduğu için açı kullanırken doğruda açıları kullanıyoruz. Veya bir üçgende paralellik varsa doğruda açı kullanıyoruz. Direkt olarak doğruda açı çıkmasa da soruların içerisinde çıktığı yerler var. O yüzden bu noktaya dikkat edelim. Yani doğruda açıda öğrenmemiz gereken şeyler var. Ben birkaç da bilgi vereceğim. Bir on on bir soruda da bu konuyu çok uzatmadan bitireceğiz. Esas bölümümüz üçgende açılar. Orada on beş on altı sorumuz var. Oradan bir soru her sınavda garanti gibi duruyor. İlk videoda anlatmıştık. Hazırsanız başlayalım. Şimdi burada birkaç özellikleri böyle tek tek yazdım. Önce onlar üzerinde biraz konuşalım isterseniz. Şimdi bütünler açı diye bir bölüm var. Bir de tümler açı diye bir bölüm var. Ben bunları şöyle aklımda tutuyorum. Tümler kelimesi daha kısa bir kelime. Bütünler daha uzun tümlere göre. O yüzden bu doksan derece mesela buranın atıyorum toplamı. Yani iki tane tümler açının toplamı doksan derece, iki tane bütünlerin toplamı yüz seksen derece. Yani Ö S Y M böyle soru sormuyor. Yani tümler bütünlerin aslında bir soru çeşidi yok ama bilmenizde fayda var. Şimdi geometri kitaplarının ilk testlerinde işte bir tümler açı, bir işte tümler açısının üç katı beş fazlası gibi sorular ortaya çıkabiliyor. O yüzden dikkatli olun. Tümler şöyle, şu ikisinin toplamı, bütünler özür dilerim, toplamı yüz seksen olacak. Bu ikisinin toplamı da doksan. Biz şu A harfine geometri için konuşuyorum. Alfa diyoruz. E, beta'ya beta diyoruz. Aslında A B deriz. <laughs> Niye A B demiyoruz da bu derde giriyoruz? Onu da bir anlamış değilim ama ben <laughs> geometri yazanlara saygılar sunarım. A B de olur. Ama soruda da A B olduğu için alfa beta gibi çok kullandığımız kelimeler var. Bilginiz olsun. Ters açı mesela çok önemli bir bölüm burası. Şimdi doğrusallık varsa bunu üçgenlerde de çok kullanacağız. Bakın böyle birbirinin zıttı olan taraflara bakan açılar birbirine eşit oluyor. Yani bu A ise bu da A oluyor. Bunu üçgende de çok kullanırız. Bu B, B ise bu da B oluyor gibi. Tam açı dediğimiz şey de üç yüz altmış derece. Bunu soruda kullandığımız bir bölüm yok. Onu söyleyelim. Şimdi esas bölümlerden bir tanesi burası. Buraya çok dikkat edeceksiniz. Bakın bunlar isimleri çok önemli değil. Yöndeş açı, işte iç ters açı, işte karşı durumlu açı gibi. Bunlar isimlere çok takılmayın. Burada olayı yorumlamamız lazım. Aynı paralellik varsa bakın D bir ile D iki birbirine paralel gibi düşüneceksiniz. Onu zaten soruda verecek. Soruda vermezse biz o e, uzunlukların birbirine paralel olduğunu söyleyemeyiz zaten. O zaman aynı yöne bakın, bakan açıların uzunlukları eşit oluyor. Yani e, ölçüleri eşit oluyor. Yani bu alfa bu tarafa bakıyorsa bakın bu da bu tarafa bakıyor. Aynı yöne bakıyor. O zaman bunların açısı da eşit oluyor. Mesela bak şurada ters açıdan bak görüyor musun? Az önce yapmıştık mesela. Bak bu ters açı mesela. Bunu da ara ara kullanırız. Bu da A olsun. Bak bu da ters açı. Hatta bunlar da aynı yöne bakmış oluyor şöyle.
Bir sürü eşitlik var aslında. Bu önemli bir bilgidir. Tekrar ediyoruz. Aynı yöne bakan açılar eşit. Hatta buradan da şu özellik çıkıyor. Bakın biz şuna da bak çapraz görüyor musunuz? İç ters açı diyoruz. O da bu şurası bak sağ taraf. Bakın şöyle burası A ise şu, şu tarafa bakan kısımda iç ters açı. Şöyle şu yöne bakıyor, bu yöne bakıyor. Bunların bir ölçüleri birbirine eşit olması gerekiyor. Burayı kullandığımız yerler var. Onu söyleyeyim. Mesela şunu çok üçgende falan da kullanıyoruz bazen. Şu bölümü. Bilginiz olsun. Karşı durumlu açıyı şöyle anlatacağız. Bu kısma da dikkat edin. Bu kısımla alakalı böyle sorularda kullandığımız yerler var. Şöyle bir doğru var. İkisi iç içeyse şöyleyse yani tek doğru var. İki açı varsa burada. Şunlar yine paralel olacak. Bu iki açının toplamı yüz seksen derece. İşte burada açı sayısı arttıkça yüz seksenin de sayısı artıyor. Yani şöyle iç içe olan açılar şurada üç tane var. Görüyor musunuz? Bak bir A var, işte beta var. Biz buna da teta diyoruz. Çok bunlar takılmayın. A, B, C desek de olur yani. <laughs> Bu biraz havalı oluyor yani. Teta falan hani bir <laughs> hava katıyor. O e, teknik matematikte çok önemli yani. Teorik matematikte. Bu üçün toplamı da yüz seksen çarpı üç. Yani kenar sayısı arttıkça bakın burada bir kenar var gibi düşünün. Şöyle düşünün mesela. Bakın şurada bir tane kenar var. Bakın burada bir kenar burada, bir de burada var. Şöyle düşünün. Kenar sayısı arttıkça yüz seksenin sayısı da artıyor. Mesela üç kenar olsa yani her kenara bir yüz seksen geliyor. Biz şunu çok kullanacağız. Mesela bu paralel kenarda var. Bakın paralel kenar ileride gördüğümüz zaman çok ileride göreceğiz tabii paralel kenar ama şöyle bir şey anlatalım. Şöyle. Mesela bu paralel kenarsa şurası biraz tam olmadı ama şöyle bak şu açıyla mesela atıyorum bu A ise şu açı B ise bakın şu ikisinin toplamı yani A artı B kaç geliyor? yüz seksen. İşte bu buradan çıkıyor bu özellik. Buradan geliyor yani, anladık mı? Ta matematiğin en başından gelen bir özellikten bahsediyoruz. Hatta karşılıklı açıda eşit olacak falan onları da anlatacağız. Bak mesela bunu devam ettirin şöyle. Devam ettirin. Bakın şunlar o zaman yöndeş açı oluyor. Burası da A oluyor. Bak burası da tekrar o zaman iç tersten de burası A oluyor gibi bir sürü durum var. Bunları kullanacağız. Bu kısım önemli bir kısım. Onu söyleyeyim. Bak yıldız koyalım. Önemli bir kısım. Üçgende açı için de önemli bir kısım. Sadece bu doğruda açı için değil. M kuralı var. Z zikzak kuralı var. Bir de roket diye bir kuralımız var. Şöyle M kuralı şu. Bunu da çok kullanıyoruz. Aslında şöyle yapabilirsiniz. Yani şu yöne bakan açıyla şu yöne bakan açılarla şu ikisi birbirine eşit, toplama eşit oluyor. Yani aynı yöne bakan açıların toplamı diğer yöne bakan açıya eşit olmuş oluyor. Şu ikisinin toplamı A artı B, şu A artı B eşit oluyor. Bunu daha da geliştirmişler sonra. Zikzak kuralı yapmışlar. Zikzakta da böyle bir zikzak şeklinde gidiyorsa aynı yöne bakan açıların toplamlarının eşit olması lazım. Bakın B bu tarafa bakıyor. İşte D bu tarafa bakıyor. İşte A, C ve E de bu tarafa bakıyorsa A, C, E'nin toplamının B artı D'ye ne olması lazım? Eşit olması lazım gibi bir kuralımız var. Şunu çok kullanacağız. Bilginiz olsun. Bunu da ispatlayabiliriz. Bakın şöyle bir doğru çizerseniz çok net ispatlayabilirsiniz. Kolay aslında. İspatı da kolay bunların. Bakın burası A ise burası ters açıdan burası da A oluyor. Burası B ise burası da B oluyor. O zaman burası da ne oluyor? A artı B olmuş oluyor mesela, ispatı da zor değil. Şimdi roket gibi bir özellik var. Şöyle roket rokete benziyor. Böyle ters çevirdiğimiz zaman hatta özellikle şöyle çevirirler bunu. Bakın şöyle anlatayım ben size. Şöyle yapayım.
Daha net görün diye ters çevirip şöyle yapar. Bak gördünüz mü? O yüzden akılda kalsın diye bize küçükken roket diye anlatırlardı. Biz küçükken. Hala bence <laughs> öyle anlatıyorlar. Şöyle bir özellik. Özelliği basit aslında. Şu içteki açıların toplamı B artı C artı D artı A, A yani A, B, C, D'nin toplamı dıştaki iki E artı F'ye eşit olması lazım. Direkt olarak soru çıkarsa kullanacağım bir özellik. Şimdi ÖSYM'ye baktığımız zaman direkt olarak özellik artık çok nadir sormuş. Bundan on sene önce mesela on iki sene önce vardı, açık konuşayım. Ama son birkaç, son beş on yıldır e, direkt olarak ya özelliği kullanacağım. İşte roketi verdi, E kaçtı dedik. O çok nadir gelmiş. O bilgiyi de verelim. Biraz daha yorumsal sorular istiyorlar. Onu da söylemiş olalım. Evet, sorulara başlıyoruz. Başlamadan ben bir bölüm daha anlat, bir şey daha anlatmak istiyorum. Kendim anlatayım onu da. Yeni bir doküment açayım. Şöyle arkadaşlar bir üçgen düşünün. Bunu bildiğinizi varsayıyoruz zaten. Hani bu biliniyor ama üçgende açıda konuşacağız. Üçgenin A B C, bunu herkes biliyordur. İç açıları toplamı yüz seksen. Şimdi arkadaşlar geometri bazen bir bütün. Mesela bir konuyu bir konudan bağımsız düşünemezsiniz. Eşittir yüz seksen derece. Ee, mesela atıyorum biz bu bir soru, konuyu çözerken bir de bir, birkaç soruların birkaç yolu oluyor geometride. Yani biz mesela atıyorum soruyu üçgenin iç açıları toplamından çözüyoruz. Sen yöndeş açıdan çözüyorsun mesela. Bu birinci özellik. Bir şey daha var. Bu da çok önemli bir özellik daha var. Bunu da kesinlikle bileceksiniz yani. Bu da çok önemli. Şöyle yapalım. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit. Bu bizim en çok kullandığımız geometri özelliğidir. Şunu çok çizmişim bu arada. Şunu biraz kısaltayım. Biraz niyeti abartmışım ya çizerken. Şöyle yapsam da yeterli olur. Aynen. Tekrar ediyorum. Bir dış açı, bakın şimdi göstereyim. Şu dış açı mesela, şu dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit. B artı C'ye eşit arkadaşlar. Bu çok önemli bir özellik. Bunu e, çıkmış olan soruların neredeyse tamamında kullanıyoruz. Bunu geometrinin işte e, kare sorusunda, dikdörtgen içinde üçgen var, çokgenlerde varsa çok yerde kullanıyoruz. Şu açı mesela kendisine komşu olmayan A artı C'ye eşit. Şu açıda yine kendisine komşu olmayan A artı B eşit. Tekrar ediyorum. İki tane özellik daha vereceğim. Bazen çünkü soruda buradan çözeceğiz. Üçgende iç açıları toplamı yüz seksen derece. Bunu kullanacağız. Bir dış açı, tekrar ediyorum, kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Bu çok önemli bir özelliktir. Bunu gerçekten çok kullanıyoruz. Söyleyeyim. Üçgenin de çok kullanmadı, kullanmadığımız bir özellik ama olsun onu da verelim. Dış açıları toplamı üç yüz altmış derece oluyor. Ha, çok kullanıyor muyuz diye sorarsanız hayır. Dış açılar şunlar. Şunların toplamı. Bak şunlara bakın. Bakın şu A artı C dış açı, A artı B, B artı C. Normalde şu A B C'nin toplamı yüz seksen ya. Dış açıları toplarsan iki parantezinde A B C geliyor. Şöyle.
Bunların da toplamı şurası yüz seksen olduğu için iki ile çarparsam cevap da kaç olmuş oluyor? üç yüz altmış derece olmuş oluyor, bilginiz olsun. Hazırsak soruları yavaş yavaş acele etmeden, vaktimiz var, evden anlatıyoruz zaten. Kendimizi yormadan başlayalım. İlk videoda biraz konuştuk. Diğerlerine bir tık daha böyle girişte az konuşabiliriz. Şimdi buranın tamamı kaç? yüz seksen derece olacaktı. Bak burada doksan var. Şurada bir altmış var, görüyor musunuz? O zaman bu altmış ise gel bu doksan değil gerçi. Buraya A diyelim. Bakın buraya da A diyelim. Görüyor musunuz? Şu kısım ne olur o zaman şu kısım? Bu kısım doksan eksi A olur. Şimdi geometride şunu öğrenmeniz lazım. Bazen soruda verilen bir bilgi şekil üzerinde verilmez. Şimdi normalde bizim burada soruyu okumamız lazım. Şurayı. Ama sanki burada her bilgi verilmiş gibi duruyor. O yüzden ben soruyu okumadım. Bu bir. Ama tekrar ediyorum. Bazen verilmez. Mesela atıyorum şu açıortay verilmez. Şurası verilmez. İşte şurayı sileyim mesela. Şu açıortayın verilmediğini düşün. Ama soruyu okuduğunuz zaman burası açıortaydır der. Dedim anladınız mı? O yüzden biraz dikkat etmek lazım. Ha, burada verilmiş. Biz bir de biraz bazen geometri şeklinde çok yoğunlaşırız. Ben de sağdaki bilgilere dikkat edelim, olur mu? Yani şu kısmı da önemseyelim. Bu da olacak. İlerleyen süreçte olur. Ha burada bu soruyu böyle çözmek zorunda değiliz bu arada. Daha basit yöntem anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Sakin olun şimdi. Şimdi buranın toplamı yüz seksen mi mesela? Şimdi topluyorum bak. altmış var. Evet, artı doksan var. Eksi A var. Artı A var. Artı bir tane daha A var. Burası kaç? yüz seksen derece. Bunlar gitti. yüz elli. A buradan otuz derece çıkmış oldu. Şimdi A otuzsa D B E'yi soruyor. Bak D B E şurayı doksan eksi A'yı soruyor. doksan otuz çıkarsa cevap altmış derece olur. Cevabımız E şıkkı çıkar. Bu bir. Hocam ben şöyle gördüm, o da olur. Bak şimdi nasıl gördüğünüzü bilemem. Şimdi kesin şu yöntem şu yöntem demek geometride çok doğru değil. Nereden görebilirseniz oradan gidin. Soruyu çözün de. Mesela altmış ise bak şurada doksan ya, bak şuranın tamamı doksan. O zaman ben şurayı bulabiliyorum bak şurayı. Tamamı yüz seksen, altmış, doksan, yüzde buraya otuz derece kalıyor. Direkt buluyorum bak bu sefer. O zaman bu da otuz derece olmuş oluyor. O zaman burası doksan oluyor. Buraya da altmış derece kalmış oluyor. Aslında burası da açıortaymış diyebilirsiniz. Cevap Edirne çıkar. Bir Edirne'ymiş. İkinci sorudayız. Açıortay A E C, A E C. Şimdi bakın şöyle yapalım. Buraya bir A diyelim. Buraya da bir A diyelim. Doğru mu? Buraya da ne diyelim? B diyelim. Buraya da B diyelim. Şimdi özellik şuydu bak mesela. Şununla şunun toplamı aslında buraya eşitti. Hatırlayın. Şuraya eşit değil miydi? Bak M kuralıydı. Şu ikisinin toplamının mantık olarak şuraya eşit olması. Yani A artı B eşit olması lazım. Burada birkaç yoldan gidebilirsiniz. Bir, bunlar karşı durumlu açılar. Şu iki A ile şu iki B'nin toplamı yüz seksen yapar. Ya buradan gidin ya da az önce verdiğim bir özellik vardı ya. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece demiştim. Ya da oradan gidin. O da olur. Mesela iç açılardan gidelim biz. İşte onu ara kullanmak lazım. Mesela bizim şu anda konumuz üçgen değil ama üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen onu bileceğiz. Yani onu bilmeme lüksümüz yok. Topluyorum, iki A oluyor artı iki B oluyor. Eşittir kaç derece? yüz seksen. Buraya ben iki parantezini alırsam A artı B olur. Evet, eşittir kaç çıkar? yüz seksen. ikiye bölersem buradan da A artı B kaç derece gelmiş olur? doksan derece gelmiş olur. Zaten bize sordu. A E C, A E C şu A artı B'nin olduğu şu bölgeyi soruyor. Tarıyorum orayı şu anda.
Burası da kaç oldu yani? doksan gelmiş oldu. Cevabımız C şıkkı çıkar. Devam ediyoruz. Bakın paralellik falan filan ama bir sürü bir şey. Bak A B D E, A B burası, D E burası. Bak paralel vermiş. Tamam, şu şuna paralel. Sıkıntı yok, güzel. Bir de bir şey daha vermiş. Bak mesela bunu okumazsan soruyu çözemeyebilirsin. Bak B C, A, B C burası. Şunu ben kırmızı çizeyim. B C, A F de burası. Bak burada da bir paralellik var. Şimdi bu bana neyi gösterecek? Bak kırk ise burada kırk olacak bak. Bu normalde bulamam yoksa. Bak burası da kırk olması gerekiyor. Bu paralelliği vermemiş olsaydı ben bu yorumu yapamazdım. Bunlar yöndeş açılar. Şimdi burası kırk olunca başka bir şey yok değil mi? A F D, A F D neresi? A F D. Şurayı soruyor. Tamam, onu buluruz. Burası kırk olunca şöyle bir şey çıkıyor ortaya bakın. Bu kırk bu tarafa bakıyor. M kural az önceki bak. Burada bir açımız var. Burada bir yetmiş var. Bak kırk, yetmiş, burası otuz derece olacak. Toplamı yetmiş gelsin. Yani otuz ile kırkın toplamı yetmişi vermesi gerekiyor. Bu otuz ise şu açı ortadan burası da otuz olmuş olur. Doğru mu? Peki biz şu açıyı nereden bulacağız? Bu açıyı da yine M kuralından bulacağız. Bakın kırk bu tarafa bakıyor. Şöyle, şöyle yapalım. Bak şöyle ok çizeyim. Şu tarafa bakıyor. Şu kısım da şuradaki açı da şu altmış buranın tamamı. Bu da bu tarafa bakıyor. Bu ikisinin toplamı şuraya eşit olması lazım. Doğru mu? Yani bu iki açının toplamı, yani kırk ile altmışın toplamı kırk artı altmış derece A F D eşit olması. O da kaç derece yapar? yüz derece yapmış olur. Başka yollardan da dediğim gibi görebilirsiniz. Bilemem yani şu yoldan görün bu yoldan görün demem çok zor ama ben kendi gördüğüm yollardan anlatmaya çalışayım soruları size. Üçüncü soru Adana'ymış. Dördüncü sorudayız. A C D E'ye paralel, tamam onu vermiş zaten. B F E K, bak bu önemli. B F burası, pardon. B F burası, bu da E K da burası. Burada bir yöndeşlik falan var, görüyor musun? Bak şu yetmiş ise bu da yetmiş olacak. İç ters açılardan bak. Burası yetmiş derece olması lazım. Görüyor musun? Şu yetmiş ise bu da yetmiş olur. Tamam. Vermiş vermiş. B E D'yi sormuş. B E D. Şu açıyı soruyor bize. Şu açıyı soruyor. Şimdi şöyle yapalım. Buraya yetmiş ise burada yetmiş oldu mu şöyle açı ortay diye. Bak yetmiş yetmiş buraya kaç derece kalır diye bulalım. yetmiş yetmiş daha yüz kırk yapar. Tamamı yüz seksen olacak. Buraya kırk derece kalmış olur. Bu da yöndeş açıda bak burası iç ters açı. Burası kırk ise şey A C D E'ye paralel ya. Şurası da paralellik olduğu için buranın da kaç derece olması lazım? kırk derece olması lazım. Aynı yöne bakıyorlar çünkü. Yani iç ters açılar çünkü bunlar, pardon. kırka kırk olacak cevabımız Denizli gelmiş olur. Dördüncü sorunun cevabı D şıkkıymış. beşteyiz. Burada ben size bir özellik vermiştim. Kenar sayısı arttıkça yüz seksenin sayısı. Burada her kenara bir yüz seksen düşüyor. Bakın bir kenar burada var. Da şöyle yıldız koyalım. Bir kenar burada. Bir kenar burada var. Evet, bir kenar burada var. Toplamda o zaman üç çarpı yüz seksen derece. Yani beş yüz kırk derece olacak. Neyi beş yüz kırk derece olacak? Şuradaki açıların toplamı on iki, on üç, on dört, on beşin toplamı. Özellik hangisiydi? Şuydu bak. Şunu anlatmıştım.
Şu. Görüyor musun? Karşı durumun açılardan attım. Bak kenar sayısı bir tanesi bir yüz seksen. İki tane kenar var iki çarpı yüz seksen. Üç kenar var üç çarpı yüz seksen. Dört kenar var dört çarpı. Burada üç kenarımız var. Yani bizim şu açılarımızın toplamı yani on iki x, işte şu on iki x'in, on üç x'in, on dört x'in ve on beş x'in toplamı ne yapar? yirmi beş, kırk, otuz, kırk, elli dört. Orası elli dört x yapıyor. elli dört x toplamı kaç gelir? beş yüz kırk gelir. Derece gelir. Bölersek x eşittir burada on derece çıkmış olur. Soru ne? A B C. A B C. Şu on üç x soruyor bize. Şu A B C. Şu ortadaki harfi soruyor açılarda. Yani sorduğu harf, ort-, sorduğu açı ortadaki harfin olduğu yerdir. X on derece çıktı. on üç çarpı on derece yaparsanız cevabımız kaç çıkar? yüz otuz derece çıkmış olur. Cevap C şıkkı çıkar. Altıncı sorudayız. üç paralellik var. A, B, D, C, E. Bazen paralelliği uzatmak gerekebiliyor. Mesela burada A, B'nin şu paralel... Gerçi yok, kullanabiliriz herhalde. Gerek yok burada gerçi. Bazen uzatır. Mesela şunu uzatmak daha, daha kolay hale getirebilir soruyu bazen. Şunları uzatmak. Ha, burada bakacağız. Uzatmak gerekirse uzatalım. Yoksa gerek bakalım. Bura yüz derece. O zaman paralellik varsa şurası da yüz derece olacak şu an tamamı. O zaman yüz ise burada elli elli kalmaz mı? Açıortay diyor. Tamam. Şimdi bak şu A B de E F'ye paralel ters açılardan. Burası elli ise şurası da elli derece olacak. Başka bir yer bulamadım şu anda. Ne sormuş? B A E. Bak B A zaten sorduğu açıda şu elli dereceymiş. Cevabımız ne gelmiş oldu yani? C şıkkı gelmiş oldu. altı Ceyhan'mış. Yedinci soruda şimdi burada ufak bir şey yapmışız. Şekil hatası yapılmış. Ee, biz düzenlemeye vermişiz ama dönüşte bize öyle gelmemiş. Biz de gözde, gözümüzden kaçmış. Şöyle olsa daha güzel. Aslında direkt çizerseniz de çıkıyor soru. Bu, buna paralel şöyle çizsek de oluyor. Doğrusal düşünüp ama bunu vermemiz lazım soruda. Yani bunun doğrusu olduğunu nereden mesela bu çizdiğimiz doğrunun E F'den geçtiğini nereden bileceksiniz? Gibi bir durum. Onu da aslında belirtebiliriz. Yani soruda atıyorum işte A, B, E, F doğrusal diyebiliriz. Onu olmadı öyle verelim. Yoksa kafa karışıyor. Belki de siz bu ayrıntıyı göremediniz yani, bilmiyorum. Biz yukarıda vermişiz. Önemli değil. Böyle çizdiğimiz zaman doğrusal gittiğini görelim. Şimdi yüz yirmi'de burası kaç derece oluyor? altmış derece oluyor. Bakın burada bir şey kullanalım. Ee, iki şey kullanma hakkımız var. Bir de şöyle paralel çizebilirsiniz. İşte şöyle bir paralellik olur. Biz burada B A E F'ye paralel demiştim. Nasıl paralel olacak B A E F? Gerçi olabilir. Bu da doğru aslında da aynı doğrudan gittiğini bilemeyiz. Şunu çizdiğimi düşünelim mesela. Nasıl bir şey bulacağız? Şimdi bu yüz yirmi altmış var. Burada kırk beşe başka da bir şey yok. Bak doksan beşte şurayı bulursunuz sadece. Tamamı yüz seksen, buraya seksen beş kalır. Ha, bu da bir işe yarar mı bilmiyorum. Burada çünkü başka bir şey yok. Şöyle yapacaksınız. Bak üçgen kullanalım mesela. Şimdi şu açı kaç derece örneğin şu açı? altmış, kırk beş daha yüz beş, yetmiş beş derece oluyor. Şu açı da kaç? O zaman bu açı da yetmiş beş derece oluyor. Ters açılardan. Bakın biz şuna getirip x diyelim.
Üçgende bir özellik vardı. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit demiştik. Doğru mudur? Yani doksan beş derece evet eşittir ne olacak? Yani yetmiş beş artı x olacak. Buradan da x eşittir kaç olacak? yirmi derece olacak. Cevabımız A şıkkı çıkar. Bize zaten x sormuyor mu? C D E, C D E. Aynen x soruyor. Şu paralelliğe ihtiyaç da kalmadı. Onu da söylemiş olayım. Şuradan bulduk soruyu zaten. Ama biz normalde şekil nasıl olması gerekiyordu? Yani şeklin azizine uğramışız. Şuranın daha yukarıda olması lazım. Ben onu size şöyle çizerek anlatsam daha net anlarsınız. Siliyorum. Halledeceğim. Şöyle olması lazım. Şunun yukarıda olması lazım biraz daha. Evet şöyle. Şu da şöyle gidecek. Şöyle gidecek. Anlaşıldı mı? Şunu şöyle çizelim. Devam ettirelim. Şöyle. doksan beş şurada olacak yani. Paralellik böyle olacak. doksan beş. E, F, E de burada, F de burada. Biz bunu peki nasıl çözeceğiz normal şartlarda? Şöyle yapacağız. Şu A B'yi uzatacağız. Şöyle. Onu da şöyle yapalım. Uzattık. doksan beş ise şurası doksan beş diyeceğiz. Doğru mudur şu kısım? İşte burası yetmiş beşti. Burayı yine altmış bulacağız. Burası yetmiş beş olacak. Orijinalde bu sorunun. İkinci baskıda düzelteceğim. Belki de basılmadı. Belki de sizdeki düzgündür bilmiyorum. yetmiş beş. Burası da x olacak. Yine aynı mantık. doksan beş derece şu ikisinin toplamına eşit olması lazım deyip cevabı yirmi bulacağız. Normalde şekil böyle. Yani o E F biraz daha yukarıda olacak ki orada bir şey olsun. Dikkatli olalım ama düz doğrusal verilmiş. Oradan da doğru çıktı. Yani belki de dediğim gibi farkında değilsiniz. Onu da söylemiş olalım. sekizinci sorudayız. A B C D'ye paralel. A B neresi? Burası. Şu C D o da bu. Şuna paralelmiş. Tamam. Yani şu açıların eşit olduğunu görebilirim buradan ben. Yani şu açı kaçsa bu açı da o derece olur. Bu bir. Bir şey daha var. A C de. A C neresi? A C şu. Evet. E F'ye paralel. Şuna paralel. Bak buradan da şu doksan dereceye bak görebiliyor musunuz? Bak şurası doksan derece ise şu ikisinin toplamının doksan derece olması lazım. Burada bir elli derece var görüyorsunuz. O zaman buraya kırk derece kalmış oluyor. Bura kırk derece olunca tamamı doksan, şunun tamamı doksan olacak ya. doksan bak şununla. İç ters açılardan doksan olacak. Bura kırk ise şurada kırk derece kalıyor. Muhtemelen kırkı sormuşuzdur. B A C, B A aynen kırk dereceyi sormuş. Cevap ne geldi yani? C şıkkı gelmiş oldu. sekiz Ceyhan'mış. Dokuzuncu sorudayız. Bak ortalık yangın yeri. Sakin olalım. Üçgen falan da kullanacağız. Belki Ö S Y M çıkımsız sorulardan bir tanesidir. A B paralel C D. A B tamam. Üstteki alttakine paralel. Şunu bilelim. Sakin olalım şimdi. A B şurası. C D paralel. B C eşit B E'ye. B C neresi? Burası. B C. İkizkenar üçgen var. Ha, bunu da görmedik ama anlatalım. Demek ki onu da kullanacağız burada bak şimdi. İşte geometri bazı bazı bilgileri e, atıyorum ikizkenar üçgen, eşkenar üçgen. Bunu bir sonraki bölümde göreceğiz ama kullandığımız yerler olabiliyor. Şimdi bu üçgen ikizkenar bir üçgense özelliği şu, açılar için konuşuyorum. Taban açılarının eşit olması lazım. Şu açıyla şu açı eşit olacak. Yani bizim bu sorumuzda şunu kullanabiliriz. Şu ikizkenar üçgense şu açıyla Şu açının eşit olduğunu kullanabiliriz. Başka bir şey kullanamayız. Onu söyleyeyim. Tamam. kırk yirmi vermiş vermiş. Tamam. Şimdi yirmi ya burası. Şimdi bu paralellik vardı ya. Bak yirmi ise şuraya da yirmi derece kalır. Şurası da yirmi derece olur. Bakın buradan şurayı bulabilirsiniz. Birkaç yol var. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamı eşit. Burası direkt altmış diyebilirsiniz örneğin. Ya da burayı bulursunuz. Burası yüz yirmi, buradan altmışa gidersiniz. İki yol var. Ama ben benim tavsiyem, şefin tavsiyesi, bunu bilin. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamı. Bunu çok fazla kullanıyoruz. Bura altmış ise burada altmış oluyor. Şimdi bir şey daha var. Bakın kırk derece buraya bakıyor. O zaman şu açı da kırk derece olması lazım değil mi? Bak iç tersten. Bu da kırk derece olur. Şu açı. kırk var, altmış var, x var. Şimdi şuranın toplamında yüz sekseni vermesi gerekiyor. Görebildiniz mi? Bak kırk var. Evet, artı altmış var, artı x var. Bu üçünün toplamının kaçı vermesi lazım? yüz seksen dereceyi vermesi lazım. Doğru mu? Tamam. Toplarsak da x kaç çıkar buradan? seksen derece çıkmış olur. dokuzuncu sorunun cevabı C şıkkıymış. Tamam mıdır? Güzel bir soru yani mesela. ÖSYM böyle soru soruyor bu arada. Onu da söylemiş olalım. Bir soru daha var. Onunla bitireceğiz bu bölümü. Yukarı şekilde yeterli yani. A B paralel C D'ye. A B burası, C D burası. E C paralel, E C burası, D F mi? F D burası. Şimdi onları bir çizelim. A B'yi az çok görebiliyoruz zaten paralelliğini de. Diğerini farklı renkte çizelim. İşte bunları kullanmak akıl tahtada biraz zor. O yüzden bunları burada yapmayı tercih. Bak şunu uzatabilirsin istersen. Belki oradan bir şeyler yakalarız. Şöyle şu çizdiğim paralelliği uzatsak. Şöyle şunu da şuradan uzatsak. Bakacağız. Birkaç yol var gibi duruyor. Tamam. Ayrıca A E F noktaları A E F de doğrusal. Tamam, gördük. C eksi A on derece demiş. Tamam. C eksi A hiç alakası yok şu anda. yüz kırk beş A artı B yüz kırk beş demiş. Tamam, sakin. X kaç derece? Bak şimdi. Bura B mi kardeşim? Bak iyi izle. O zaman şu kısımda B kalmaz mı? Bak şöyle ters açı. Peki şu bir dış açı mı? Dış açı. Bak şu dış açı kendisine komşu olmayan iki tane açının toplamına mı eşit? Yani burası ne o zaman? A artı B oluyor. Doğru mu? Şimdi paralellik var şurada. O zaman şu A artı B ile şu C'nin toplamının yüz sekseni vermesi lazım. Mesela bunu buldum. Bu ne işime yarar bilmiyorum şu an. Bakacağım. A artı B evet artı C bu toplamı kaçı verecek? yüz sekseni verecek. Bu, bu, bir, bu bir olsun. Başka bir şey bulabilir miyim? Ona bakayım. Ee, ne var? Şu ikisi paralel değil mi? Evet. Şu X ile B'nin toplamı mesela şu anda yüz seksen. Bak şu X'in toplamı yüz seksen. Görebiliyor musunuz? Paralellik var ya zaten. X artı B de yüz seksen. Tamam. Başka bir şey var mı? Bakıyorum. C var. Şurayı uzatsak buradan bir C var. Şuradan gidelim.
Ben soruları beraber çözmeyi seviyorum ya. Daha önce çözmüyorum genelde. Bura C oluyor. Bakın şöyle değil mi? Yöndeş açı çünkü. Bura C olunca şu kısımda mı C oluyor? Evet, bu kısımda C oluyor. Buradan da şu çıkabilir. Bakın şu dış açı oluyor. Bir x sayısı, bir dış açı. Kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit. Yani bu x mesela eşittir A artı C oluyor. Mesela bu da olabilir. Buradan bunlar çıktı. Bakacağız şimdi duruma. Şimdi elimizdeki bilgilere bakalım. Bir A artı B var. Doğru mu? Kaç? yüz kırk beş var. Bir de C eksi A var. Doğru mu? Bu da kaçmış? on derece. Şimdi ben burayı toplarsam A'dan kurtuluyorum. B artı C'yi buluyorum. B artı C kaç çıkıyor? yüz elli beş çıkıyor. Şimdi B artı C'yi bulunca bakın şurada bir yerine yazalım. Bu yüz elli beşmiş. O zaman A kaç derece çıkıyor? yirmi beş mi çıkıyor? Evet, yirmi beş derece çıkıyor. A'yı buluyor. Şimdi A'yı bulunca denklemler var ya elimde zaten. Şurada. Mesela A kaç? yirmi beş çıktı. B kaç o zaman? yüz yirmi çıkıyor. A yirmi beş çıkınca C de kaç çıkıyor? otuz beş, şey otuz beş, aynen otuz beş çıkıyor. A'yı C'yi bulduk. X'i soruyorsa eğer A'mız kaçtı? yirmi beş, C'miz de otuz beşti. Toplarsam X de buradan kaç çıkıyor? altmış derece oluyor mesela. Birinci yol bu olsun. Cevap E şıkkı çıkar. Buradan gördüm ben. Şimdi mesela sen buradan da göre bence buradan görülür ya. Yani şu, şunlar var elimizde ama şu denklemi kullanmak lazım. Yani sadece soru klasik bir soru değil. Ee, hem üçgende açı kullandım biraz, hem doğruda açı kullandım. Üçgende açı da şöyle kullandım. İki tane özelliği var. Bir, üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Bir de en önemli özellik zaten bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit. En çok onu, onu kullanıyorum ben zaten. Ha, şu C'yi çok kullanmadık devamında herhalde değil mi? Aynen şu x'i gerçi x eşittir a artı c'den geldik. Ha, oradan gelebiliriz evet. Şu x sayısını, x'i nasıl bulduk? Şu x'i, şu x'in toplamı dedik. Oradan gittik ki daha mantıklı oldu. Başka yol da var. Muhtemelen şöyle bir yol da var bunun. Şunu uzatıp üçgen de oluşturabilirsiniz. Şöyle bir üçgen oluşuyor. Şöyle bir üçgen. Belki daha kolay çıkabilir. Bakmak lazım ya. Yeterli bir yoldan çözmek. Evet, doğruda açı kısmını bitirdik arkadaşlar. Doğruda açı yaptık. Biraz alışmaya çalışıyoruz ee, sorulara. Acele etmeyelim. Geometri acele gelmez. Ee, dediğim gibi eğer temel geometri kitabını çözüyorsanız, temelden zirveye yedi adımda kitabını çözüyorsanız bu bölümleri izlemeden de çözebilirsiniz. Bana sorarsanız o seviyeye gelmişsinizdir. Çünkü orada daha çok soru var. Yok, buradan gidiyorsanız da lütfen izledikten sonra kendi başınıza çözün. Benimle beraber çözüm yazmanın kimseye, insanlığa, sana bana faydası yok. Onu da söylemiş olalım. Şimdi üçgende açıya geçeceğiz. Orada anlatacağımız şeyler var. Önemli bir bölüm. Ama çıkan, yani sorularda kullandığım şeyleri göreceksiniz. İkizkenar üçgen kullanacağım. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamını işte onu kullanacağım. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen onu kullanacağım. Yani çok böyle afaki bilgi de kullanmayacağım. Göreceksiniz zaten. Biraz denklem çözme üzerine yoğunlaşacağız. Orada çok çıkımsız soru var. O bilgiyi de vermiş olalım. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi ilk videomuzu çekmiş olduk. Yaklaşık yarım saat sürmüş. Acele etmiyoruz yani. Geçmiş olsun. Ama diğer videodan bir soru kesin var. Onu da söyleyeyim. Bu videonun da son iki sorusu Ö S Y M tarafından sorulabilecek düzeyde sorulardı. Bu bilgileri de vermiş olalım. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın diyorum. Benle kalın. Kitaplarımı asla ve asla fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.